Okulumuza yaklaşık beş yıldır hijyen ve temizlik malzemeleri üretiyoruz. Yalnız son iki yılda özellikle bakanlığımızın desteğiyle kapasitemizi arttırdık ve arttırdığımız bu kapasiteyle hedeflediğimiz noktaya ulaştık. Öğrencilerimiz üretim safhasında üretilen ürünün miktarınca ve o ay aldığımız sipariş miktarınca üretimden gerekli desteği alıyorlar. Yaklaşık bin lira civarında her öğrencimiz kazanç elde ediyor. Özellikle ilimiz Hatay'da valiliğimiz başta olmak üzere ilçe ve il kurum müdürlüklerimize, bunun dışında çevre ilçelerimize ve çevre illerimize üretimlerimizi yapıyoruz. Şu anda işte Kilis ilimize, bunun dışında Niğde, Nevşehir illerimize de üretimlerimiz mevcut. Ortalama iki bin civarı okula ilimizde hijyen malzemesi desteğinde bulunuyoruz. iki bin yirmi iki yılında hedeflediğimiz ciro özellikle on milyonu hedefliyoruz. Şu anda özellikle Kuveyt, Tunus gibi ülkelerden e, görüşmelerimiz var. Bu ülkelerden özellikle e, ürünlerimize yönelik talepler var. E, bunun dışında da Orta Doğu e, ülkelerine inşallah ihracat yapmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi iki yılında toplamda beş milyon yüz bir bin lira e, bir ciro elde ettik. Bu ciroda elbette ki e, ürettiğimiz kolonyaların da defne kolonyasında, limon kolonyasında birçok e, katkısı oldu. Bundan sonraki süreçte üretimimizi daha da arttırmayı hedefliyoruz.
İleride hem mesleğimi hazırlıyorum hem de şimdiden aileme destek olabiliyorum. Ee, buradan aldığım ücret karşılığında hem aileme destek çıkıyorum hem de kendimi geliştiriyorum. Sıvı sabun, bulaşık deterjanı, çamaşır suyu, yüzey temizleyicinin ham maddelerini hazırlıyorum.
Burada sabun, cam sil, yüzey dezenfektanı falan yapmayı öğreniyoruz ve ilerideki kariyerime başlangıç sağlıyorum burada. İlerideki kariyerimde tecrübeli olarak başlamama katkı sağlıyor bu.
Tamam sen.